Şöyle göster. Birkaç gün önce koparıp kök temizliğini yaptığım torbalar tekrardan sarım yapmış. Bunları fazla ellemiyorum. Bu şekilde sarımını yapmış. Şimdi daha sonradan kopardığım, kökünü almadığım yer vardı burada. Şu kökü şu şekilde aldım. Bu şekil. Birazdan ıslama yapacağım. Tekrar sarımı gerçekleşmiş. Benim videolarımı izleyen arkadaşlar, ben tamamen amatörce kendi çapımda yapıyorum bu mantar işini. Yani bildiğimden veya böyle uygulayın dediğim için çekmiyorum. Sadece ben yaşadığım şu an hali hazırdaki tecrübemi sizle paylaşıyorum. Zaten benim yerim mantar yetiştirmek için çok çok uygun, elverişli bir yer değildi. Ama ilk hasatımda 30 tane torbadan 80 kilo civarı bir mantar elde ettim. Şimdi ikinci çıkımlarını bekliyorum.